Herkese yeni bir videodan merhabalar. Özellikle çok önemli günlere giriyoruz ve çok fazla konuşacak konumuz var. Çok uzatmayacağım. Sizden ricam videoyu sonuna kadar izlemeniz, beğenmeniz ve yorum yapmanız. Öncelikle şöyle bir kısa haberleri bir atlatalım, ardından yine faiz konuşacağız. Reel sektörün döviz yükümlülükleri rekor seviyede. Merkez Bankası verilerine göre reel sektörün döviz yükümlülükleri Ağustos'ta üç yüz elli dört nokta sekiz milyar dolar seviyesine yükseldi. Aynı dönemde net döviz pozisyonu açığı da yüz seksen beş milyar dolara yükseldi. Özellikle yüksek faiz döneminde şirketlerin sorunları devam ediyor. Bunun dışında Uluslararası Finans Kurulu, e, Kurumu on yılda yirmi üç buçuk milyar doları Türkiye'ye yatırdıklarını söyledi. Ama bunlar bizim için çok da önemli haber akışları değil arkadaşlar. Asıl biz geldik yarın saat on dört sıfır sıfırda gelecek faiz kararına. Genel olarak piyasa beklentimiz yüz baz puanda ilerlemeye devam ediyor. Bakalım yabancı kurumların Merkez Bankası faiz beklentileri ayrıca yerlilerin Merkez Bankası faiz indirim beklentilerine yönde. A A Finans'ın verilerine göre yirmi iki ekonomistin yurt içi ekonomistlerden bahsediyor. P P K kararı yani Para Piyasası Kurulu beklentilerinde yüz baz puan indirilerek faizin otuz dokuz buçuğa çekilmesi öngörülüyor. Yabancılar tarafında ise Barclays, H S B C, Goldman Sachs, J P Morgan, Deutsche Bank gibi devler Merkez Bankası'ndan yüz baz puanlık, Societe Generale, Morgan Stanley, I N G ve Citi gibi yatırım kurumları yüz elli, Capital Economics tarafından da iki yüz elli baz puanlık beklenti var. Ama dediğim gibi yüksek ihtimal biz yüz baz puanlık bir indirimle karşı karşıya kalacağız. Hiç gelmezse Borsa İstanbul geriler. yüz elli ve iki yüz baz puan gelmesi durumunda ise Borsa İstanbul'a pozitif etkileri olacağını düşünüyoruz. Hatta Hakan Kara bununla ilgili X hesabında iki anket yaptı. Yarın ne yapar sorusuna X'te yaptığı ankette on bin katılımla yüzde otuz dört yüz puan indirim. Yarın ne yapmalı sorusuna ise faiz indirilmeli cevabı geldi. Bunun aslında net bir cevabı yok. Peki aslında sorulardan biri de şu. Hisse ve hisse fonları bu faiz indirimiyle tekrar yükselir mi? Çünkü hafif hafif fiyatlamaya başladı. Sadece yüz baz puan indirimle on bir bini kıracak bir hareketi şu an piyasa beklemiyor. Üzerine Cuma günü C H P kurultay davasından mevcut yönetim lehine bir karar çıkarsa o zaman yüz baz puanı da on bir bini kırabiliriz. Ama yüz elli veya iki yüz baz puanlık bir indirim bize gerçekten on bir binleri kırılma sinyalini verecektir. Çünkü daha aralığa kadar iki ay var. Bak bir sonraki faiz indirimine bir buçuk ay diyelim, bir buçuk aylık bir süre var. Bu bir buçuk ayda yüz elli ve iki yüz baz puan bizi on bir binin üzerine atmamıza yetecektir diye düşünüyorum.
Biraz da global piyasaları konuşalım. Altın tarafında, gümüş tarafında durumlar ne? Öncelikle Trump'la başlayalım. Altını dünya Trump belirler. Trump-Xi görüşmesi gerçekleşmeyebilecek gibi duruyor. Bununla beraber aynı zamanda Trump, Putin ile boşuna toplantı yapmak istemiyorum gibi söylemler bulundu. Ne olacak bu söylemlerle beraber? Altın arkadaşlar yükselmesi lazım. Küresel gerginlik, küresel kriz normalde altını yükseltir. Ama altın da şu an özellikle dün gelen düşüşle beraber şu sorular soruldu arkadaşlar. Acaba bir balon etkisi altında mıydık? Ki baktığımızda Citigroup'ta altında ağırlığı arttır tavsiyesini geri çekti ve pozisyonlarının aşırı şişmesinden endişe ettiğini belirtti. Peki durum ne altın tarafında? Şu anlık eksi ikilik bir düşüş içerisinde. Şu anlık teknik olarak altın tarafında, ons altından bahsediyorum bu arada, net bir düşüş trendi var diyemeyiz. Ama ve lakin dört bin dolar psikolojik desteğinin altında bir altın inmesi durumunda, dört bin doların altına inmesi durumunda üç bin dokuz yüz elli dolarlara kadar altında, yani bir yüzde bir nokta yirmi beş oranında düşüş sinyali gelme olasılığı çok fazla. Altın sertifikası tabandan işlem görüyor. Şu an eksi beşlik bir işlem yaptı. altmış sekiz buçuk altın sertifikası için destek görevi görecektir. altmış sekiz buçuk, e, aşağı doğru kırarsa altmış beşlere kadar düşme riskiyle karşıya kalır. Karşı karşıya kalır. Gümüş tarafında da kırk sekiz dolar seviyesindeyiz. Burada da bir kırk yedi yetmiş altı desteğimiz var ama şu an teknikten çok haber etkisiyle çalışıyor altın ve gümüş. Yine de dediğim gibi burada kırk yedi seksen kırk yedi yetmiş bandı kırılırsa kırk altı buçuklara kadar geri çekilme riskiyle karşı karşıya kalacağız gibi duruyor. Onun dışında küresel piyasalarda, Amerikan piyasasında durum şu anlık yatay seyirde. Kripto para piyasalarında ise sert geri çekilmeler söz konusu. Birazcık Borsa İstanbul'da hisseler tarafına geçelim. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın mesajlarıyla başlayalım. Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye köklü tecrübesini kendi hedeflerinin yanı sıra bölgesel ve küresel düzeyde finansal istikrarın temini için de paylaşmaya hazırdır. Sermaye piyasalarının yalnızca kar odaklı değil, aynı zamanda sosyal ve çevresel etkiyi gözeten bir anlayışla yönetilmesi gerektiğine inanıyoruz tarzı bir açıklamayı yaptı. Bazıları bunu negatif olarak karşıladı, sadece sermaye piyasasını kar odaklı düşünmeliyiz diyen insanlar da söz konusu. Ama fark etmez, Borsa İstanbul bu haberi pozitif olarak fiyatladı. Geldik konularımıza. İlk başta bankalarda çeyreklik kar artışının tek hane olması bekleniyor. Net karın ikinci çeyreğe göre yüzde dört yüzde beş seviyesinde, geçen yılın aynı dönemine göre ise yüzde altmış üç yüzde altmış dört seviyesinde artması bekleniyor ki bunlar bence ortalamanın üzerinde veriler. Genel beklenti bence bu haberle beraber hisse fiyatı beklentileri yukarı doğru taşıyacaktır. Özellikle yarın Akbank'ın bilançosu geliyor. Akbank tarafında bilançoyu da inceleriz zaten.
yüzde on öz kaynak artışı, bunun dışında geçen senenin aynı dönemine göre yüzde altmış yüzde yetmiş net dönem karı artışı görürsek Akbank tarafında al sinyalleri gelecek gibi duruyor arkadaşlar. Genel bankacılık endeksinde de yarın kötü bir faiz kararıyla karşı karşıya kalırsak geri çekilme gö-, olsa bile yüz elli baz puan faiz indirimi, onun dışında C H P kurultay davasından da mevcut yönetim lehine pozitif bir sonuç çıkarsa on dört bin dört yüz ellilere kadar sinyal verebilir. İş C T R son anlarda birazcık geri çekilme yaptı. C H P kurultay davasından korkuyor. Özellikle C H P kurultay davası mevcut yönetimin lehine geçerse buradaki on iki buçuk direncini İş C T R'nin kırma ihtimali söz konusu. Bunun dışında Enka İnşaat da şu an al sinyali verdiğimiz şirketler, al sinyali verilen şirketlerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Akbank Ak Yatırım yeni bir rapor yayınladı. on iki aylık beklentilerini yüzde kırk potansiyel getiriyle beraber yüz üç T L'ye, ayrıca endeks üstü getiri sinyalini de bizlere verdi. Ki bununla beraber yetmiş dört T L civarına kadar bir yükseliş var ki az sonra buna detaylı bir şekilde değineceğiz. T A V Havalimanlarında da yine güzel bir al sinyali, hatta yükseliş sinyali diyelim biz buna, geldi. Hangi haberle beraber? Kredi Derecelendirme Kuruluşu C C R Avrasya Derecelendirme A Ş tarafından şirketin uzun vadeli ulusal kredi notu arkadaşlar A A eksi, tamam, ama ve lakin görünüm stabilden pozitife yükseltilmiştir. Yani T A V Havalimanları tarafından da yükseliş sinyalleri verilmeye başlandı. Ki aynı şekilde T A V Havalimanları'nın yarın bilançosu gelecek, yüzde on ve üzeri bir öz kaynak gelmesi durumunda bu şirket tarafında da yükseliş sinyalleri verilecek gibi duruyor arkadaşlar. Bununla da atlattıktan sonraki aslında bu da yüzde üç nokta on sekiz oranında bir fiyatlama yaptı. Diğer haberlerimize bakalım. Bence en önemli haberlerden biri, en önemli al sinyali veren şirketlerden biri olarak Eko karşımıza çıkartır. Eco Green karşımıza çıkıyor. Çünkü aslında Borsa İstanbul'da çok uzun süredir olmayan bir şeyle biz karşı karşıyayız. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Borsa İstanbul mantıklı bir yer değildir. Nasıl mantıklı bir yer değildir? Dof Robotik mesela. Bence aşırı saçma bir halka arzdı. Bak şirkete kötü demiyorum arkadaşlar. Halka arz o saçmaydı. Niye? Aşırı pahalıdan fiyatlandı ki sonrasında ben çökecek, çökecek, çökecek bin kere söyledim bu lafı. yüzde elli oranında geri çekildi. Çok mu bir şey biliyorum? Hayır. Şirket seksen kat doksan kat daha pahalı oldu gerçek değerine göre. Ve sonrasında çöktü. Dediğim gibi bu hissenin yükselmesi saçmaydı. Ama Ecogreen'in yükselmesi saçma değil. Ecogreen uzun bir süre sonra P D D D yani piyasa değeri bölü defter değeri birin altında işlemle başlayan ilk halka arz olarak karşımıza çıkıyor.
Şu an en az bu hissenin reel değerine ulaşması için ki sektör ortalamasına baktığımızda bir, bir buçuklar civarında bu hissenin kısa bir süre içerisinde yüzde üç yüzlük bir artış yapması lazım. Yatırım tavsiyesi değildir çünkü Borsa İstanbul mantıklı bir yer değildir. Ama Dof Robotik dört beş kat artabiliyorsa Ecogreen'in de en az yüzde üç yüz civarında bize getiri vermesi gerekiyor. Buradaki tek korkumuz yurt içi bireysele yüzde kırklık bir oran verilmesi. Çünkü Türkiye'de halka arzlar ne için kullanılır? Küçük yatırımcı dolandırmak için kullanılır. Dof R B'de yapıldığı gibi kurumların yurt içi bireyselin biraz az olması orada sıkıntı yaratıyor. Yurt içi kurumsal yüzde yirmi beş, yurt dışı kurumsal yüzde yirmi beş, yüzde on ise yüksek başvurulu yatırımcıya verilecek. Buradan anladığımız şey şu. Ecogreen biraz daha böyle vurkaç hissesi yerine biraz daha yatırım yapılabilir. Gelecekte büyüyecek bir şirket ki aslında şirketimiz aşırı güzel bir halka arzla geliyor piyasaya. Normalde gelen halka arzlar yüzde altmış borç ödemeyle, yüzde elli borç ödemeyle. Adam diyor ki benim borcum var kardeşim. Aynı zamanda iki üç P D D D hatta beş altı P D D oranından halka arz oluyorum. Hem beni pahalıya satın al hem borçlarımı öde diyor. Ecogreen ise şunu diyor. İyice reklam yapmış gibi oldum bak. Artık veriler önünüzde, reklamını falan yapmıyorum. Zaten kimse sıfır otuz yediden bir hissenin reklamını yaptırmaz herhalde. Çok reklam yapıyormuşum gibi hissettim kendimi. Şirket diyor ki hem ucuzdan al beni hem de yatırım finansmanına ihtiyacım var. Benim yatırım yapacağım diyor. Peki kardeşim Ecogreen hayrına mı yapıyor bu işi? Hayır. Babasının oğlu değiliz. Hayrına falan yaptığı yok. Şirket yüksek ihtimal ki aslında yüksek ihtimal değil. Biz bunu canlı yayında inceledik. Nakite sıkıştı. Yeni yatırımlar yapmak için, büyümek için şu an nakit lazım. Çok yüksek kredi oranları olduğu için nakit bulamıyor şirket. Çünkü böyle bir borç yükünün altına girmek istemiyor. Diyor ki ben birazımı halka arz edeyim. Ki gayet de mantıklı. Ayrıca piyasa değeri beş nokta altı milyar T L'den işlem görüyor. Ana pazarda işlem görüyor ki eskiler hatırlar. Ana pazarda işlem gören şirketler genelde eskiden en azından bu halka arz rallisi döneminde, halka arz furyası döneminde çok güzel getiriler bizlere sunuyordu. Burayı da atlattıktan sonra endeks tarafına geçelim. Endeks şu anlık bir yirmi yedi civarından işlem görüyor. on bin altı yüz direnç bölgesindeyiz. on bin altı yüz direncinde bir kapanış gelmesi durumunda yarın sabah piyasa riske girer. Çünkü on bin altı yüz hatta on bin altı yüz on bin altı yüz elli arası bizim için direnç bölgesi. Tam olarak direnç altında bir kapanış sağlarsak yarın saat ikiye kadar faiz kararı gelene kadar piyasada risk oluşur. Ama ve lakin on bin, e, son saatlere doğru bir geri çekilme gelirse yarın için yine teknik veriler güzel sinyaller verir. Özellikle faiz kararı sonrasında on bin altı yüz elliyi kırabilirsek on bin sekiz yüz on üçe kadar yedi iş günü içerisinde hafta, hatta haftaya salıya kadar on bin sekiz yüzün üzerine çıkış sinyallerini de alabiliriz. Baktığımızda yükselen şirketlere Aselsan, BİM, Tüpraş yükselirken Türk Hava Yolları ve Ereğli geride kalmış. Bunun dışında aracı kurumlar dağılımında şimdiden yüz milyar T L hatta yüz beş yüz altı milyar T L üzerine çıktık. Bank of America bugün pek bulaşmıyor çünkü bilanço dönemi pek vurkaç dönemi değil diyor. BİM, Koç Holding, Tüpraş, Trabzon, Migros alırken ki Migros'ta da sert bir yükseliş var. Sabah yayında incelemiştik. Peker, Pegasus, Türk Hava Yolları, Ereğli ve Kozal tarafını satış yapmış. Bu arada sizden bir ricam var arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkten mutlaka mutlaka Telegram sayfamıza gelin. Orası sanki tüm gün süren bir canlı yayın gibi. Ben aklımdan geçenleri, haber paylaşımlarını sürekli olarak Telegram'da paylaşıyorum. Orada da güzel bir topluluk olacağız ki gittikçe kalabalıklaşıyoruz. Bu dönemlerde oradaki ağırlığı da arttırdım. Açıklama kısmında linki mevcut. Geldik Türk Hava Yolları tarafına. Şu anlık iki yüz doksanlara kadar geri çekilme yaptı. Destek bölgemiz iki yüz seksen sekiz bölgesi. iki yüz seksen sekize deyip oradan tepki yükselişi yapması lazım ki yine bunun analizini de Instagram'a atmıştım. Instagram ve TikTok sayfalarına kısa bir analizini atmıştım. Orayı takip edebilirsiniz. Oraya da böyle kısa kısa hisse analizleri atacağım şirketler hakkında. Çünkü sürekli istiyorsunuz. Hatta sordum Telegram'dan hangi hissenin analizi istiyorsunuz diye. Türk Hava Yolları çıktı ankette. Direkt olarak TikTok'ta ve Instagram'da aynı videoyu paylaştım. Orayı takip edip yatırım ve finans sayfalarını oradan da görebilirsiniz. Dediğim gibi iki yüz seksen sekizden tepki alması ve ardından özellikle önümüzdeki hafta içerisinde ilk, öncelikle iki yüz doksan altı iki yüz doksan yediye ardından Kasım ayında üç yüz üçe kadar sinyal vermesi bekleniyor. Tüpraş tarafı gün içinde yüz seksen iki direncini zorladı ama tekrardan bir geri çekilme yaptı. Özellikle bakın Türk Hava Yolları niye düşüyor? Bankof satıyor. Tüpraş niye yükseliyor? Bankof alıyor. Aslında sebep bu kadar basit. Ee, özellikle yarın yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi gelirse yüz seksen beş lira kadar sinyal vereceğini Tüpraş'ın söyleyebiliriz. Astor tarafında bir şey söylemiştim. doksan altı buçuk üzerinde bize kalıcılık lazım. doksan altı buçuk kırılmadan al sinyali yok. Hatta doksan beş buçuk altında kaldığımız sürece risk devam ediyor. doksan altı buçuk üzerinde şöyle bir iki saat kalıcılık sağlamadan illa bir güne gerek yok. Bir iki saat de bize yeter. Alışa gerek yok. Ayrıca Astor'a gereken şey aynı zamanda Bankof alış. Bunu da yine konuşmuştuk. Şu an Bankof satıyor. BİM tarafı beş yüz otuz yedi T L'ye kadar yükseldi. Özellikle yüz elli baz puan gelmesi durumunda bizim beş yüz kırk beş lira kadar sinyalimiz devam eder. Yüklü girişler için makul bir bölge olmasa bile bak son dört gündür çünkü direnci kırmaya çalışıp kıramıyor. Yüklü girişlere gerek yok ama toplamak için makul seviyeler diyebiliriz. Polyester tarafında hala yatay seyirdeyiz. Net bir al sinyali yok. Mia Teknoloji'ye baktığımızda net sinyaller kötü şu an otuz sekiz yetmiş altı otuz sekiz seksenlere kadar gelmesi lazım. Enka İnşaat yeni haberleriyle beraber yetmiş dört direncini zorluyor. Özellikle yetmiş dört buçuk üzerinde kapanış sağlarsa yetmiş altı bölgesine kadar yedi iş günü içerisinde sinyaller verecektir. Aselsan açıkçası beklentimin üzerinde bir yükseliş yaptı. iki yüz on altı buçuk T L'sine kadar yükseldi. Burada Kaufman üzerinde kapanış yaparsa iki yüz on sekiz T L'yi görmesi lazım ama teknik olarak iki yüz on sekiz iki yüz yirmi T L bandını kırmaması gerek.
Ford tarafına geldiğimizde ise kısa vade al sinyali yok. doksan dokuz buçukları deneyip geri çekilme yaptı. doksan sekiz altında şu anlık. Hissemize baktığımızda A Q M B alıyor. İş tarafında satış söz konusu. Genel olarak doksan sekiz buçuk doksan sekiz üzerinde kapanış bizim için güzel sinyal verir. doksan sekiz üzerinde kapanış ve yarın Bankof alışını görürsek biz yüz T L'ye kadar sinyal veririz. Onun dışında Kaufman direncinin bu kadar altındayken Ford tarafında al sinyali söz konusu olmaz arkadaşlar. Bence güzel bir video oldu. Bol bol konuya değindik. Sizden ricam beğenmeniz, yorum yapmanız. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.